Boyaların açma güçleri yükseldikçe P H değerleri yükselir. P H değerleri yükseldikçe deri üzerinde istenmeyen sonuçlar meydana gelmesin diye, yani iki ölçü oksidant koyarak o boyanın asitle derecesini seviyeye getirmektir. bir artı iki. Ve böylece bu bir artı iki boyaları kullanırken açma özellikli boyaların bir artı iki olduğunu düşünerek siz hiçbir şekilde bu boyaların renk düzeneklerini değiştirmeyeceksiniz. Buraya kadar anlaştık mı? bir artı iki boyalar ne yapıyor? dört tona kadar açabiliyor. Yani dört tondan sonra açabilmesi için beş ve altı tona kadar açabiliyor. Uzun süreli takipse bunu anlayabilirsiniz. Eğer sizin şeyinizde değilse gelen müşterinize saçınızın alt bölümündeki bir santimetre karelik yeri bir ıslatırsınız. Ondan sonra onu yarıya ayırırsınız. Ötekini de yarıya ayırırsınız. Bir elinizi şöyle, bir elinizi böyle, iki elinizi. Bu saçı şöyle çok hafif çekersiniz. Böyle çekmek değil. Çok hafif çekersiniz. O saçın elastikiyet testinde saçı çektiğinizde saç geri gitmiyorsa o çok yıpranmış bir saçtır. Az gidiyorsa orta. Ya
Viyole.
Viyole. Kaç gram?
iki buçuk gram.
iki nokta beş. Ee, şey
otuz volüm.
otuz volüm. Kaç gram?
elli gram.
Buyurun hocam.
kırk beş, altmış beş. Buradaki renkler doğru. Yani hidrojenin içinde sürekli çalıştığı bir sistemdir. Ve o seni hiçbir zaman bir seferki olan şeyde diğer bir sefere şey yapmaz. Ee, doğru götürmez. Demek ki biz stabil olan, değer ölçüleri doğru olan, boyanın oksitleme özelliğini sağlayan bir litrelik oksidanını kullanacağız.
Evet.
Ben de sizin gibi zamanında bunu böyle düşünüyordum.
Evet.
Sonra baktım ki bu hidrojenlerin hiçbiri her sefer geldiğinde büyük oksidanlar, yemin ederim aynı ölçüde gelmiyor.
Evet.
Şimdi adamlara soruyorum, üretene, abi diyor biz diyor bunu diyor, bak şimdi merdiven altı bunların birçoğu. Merdiven altı olmayanlar da var.
Tepe falan yok değil mi hocam? Direkt sürüyorsun.
Hiç prepe falan.
Eline mi damladı? Aman iyi ki eline damladı.
Merhabalar, Ahmet Özkeçeli'den mesleğinize ve size değer katacak bu bilgileri almak için kuaförlerimiz eğitim hattından ya da kuaförlerimizden iletişime geçebilirsiniz. Hoşçakalın.